Dua ederken avuç içinin yüze sürülmesi hem tasavvufi hem de biyolojik olarak derin bir anlam içerir. Bu hareket enerjisel, temporal, sembolik ve fizyolojik açılardan değerlendirilebilir. Bu konuyu şu üç açıdan ele alabiliriz. Avuç içinin enerjisel ve ruhsal anlamı nedir? İki avuç içini yüze sürmek bilinç ve dua enerjisi açısından ne ifade eder? üç. Bu hareketin fizyolojik ve biyolojik etkileri nelerdir? Tasavvufta ve birçok mistik gelenekte avuç içi enerji merkezi olarak kabul edilir. Eller insanın dış dünyayla en fazla temas kurduğu organlardır. Dua sırasında avuç içlerini açmak ruhsal bir teslimiyet göstergesidir. Avuç içi insanın niyet ve enerjisini dışa yansıtan bir bölgedir. Kur'an'da şöyle bir ayet vardır: Rabbinize alçak gönüllülükle ve için için dua edin. Araf elli beş. Ellerin açılması ve avuç içinin yukarı yöneltilmesi, ilahi enerjiye açık olma ve Allah'tan istemeyi simgeler. İyi, avuç içi dua eden kişinin iç dünyasının yansımasıdır. Eller yukarı açıldığında insanın dünya ile ruhsal alem arasındaki iletişim noktası haline gelir. Bu yüzden tasavvufta elin bereketi ve elin nuru kavramları vardır. Peki avuç içleri neden dua sırasında en önemli yerlerden biri? Avuç içi insanın ruhsal enerjisini topladığı ve yönlendirdiği bir merkezdir. Biyoenerji çalışmalarında avuç içlerinden enerji aktığı gözlemlenmiştir. Dualar sırasında avuç içlerinin açılması enerjinin yükseltilmesi anlamına gelir. Dört. Avuç içini yüze sürmek bilinç ve dua enerjisi açısından ne ifade eder? Dua bittikten sonra ellerin yüze sürülmesi, yapılan duanın enerjisini bedene geri kazandırmayı temsil eder. Dua sırasında avuç içinde biriken manevi enerji yüze sürülerek bedene yayılır. Tasavvufta dua sırasında açılan ellerin enerji topladığı ve bu enerjinin yüze sürülerek bedene mühürlendiği söylenir. Avuç içi alıcı bir merkez olduğu gibi yüze temas ettiğinde iletici görevi de görür. Tasavvufta bu hareketin anlamı nedir? Allah'tan gelen rahmetin yüzü aydınlatması, nur enerjisi. Dua sırasında açılan enerji merkezlerinin dengelenmesi. İnsan bilincine yapılan duanın fiziksel olarak da etki etmesi. Yani dua sırasında biriken manevi enerji bedene dağıtılıyor olabilir. Peki neden özellikle yüz? Çünkü yüz insanın en belirgin ve enerji açısından en hassas bölgesidir. Kur'an'da Allah'ın nuru yüzlerine yansır ifadesi yüzün ilahi ışıkla bağlantısını vurgular. Bilinç seviyesi arttıkça yüzün ifadesi ve aurası değişir. Bu yüzden bazı insanlar dua sonrası yüzlerinin parladığını hissederler. Bu hareketin fizyolojik ve biyolojik etkileri dua sırasında avuç içlerinin açılması ve yüze sürülmesi sadece manevi değil, fizyolojik olarak da faydalıdır. Avuç içi birçok sinir ucunu barındırır ve enerji merkezidir. Yüze temas ettiğinde sinir sistemini rahatlatır ve stres hormonlarını dengeler. Bu hareket kalp ritmini ve nefes alışverişini düzenleyebilir. Bunun bilimsel açıklaması nedir? Ellerin avuç içleri sinir uçlarıyla doludur. Yüz sinir sisteminin merkezi noktalarından biridir. Avuç içi ile yüz arasındaki temas vagus sinirini uyararak rahatlama sağlar. Yani dua sonrası yüzü ellerle sıvazlamak aslında psikolojik ve fizyolojik bir rahatlama tekniği de olabilir.
Sonuç, avuç içini yüze sürmek neden önemli? Avuç içi ruhsal enerjinin bir toplama ve yayma noktasıdır. Dua sırasında avuç içleri açık tutularak ilahi enerjiye teslim olunur. Dua bittikten sonra avuç içini yüze sürmek bu enerjinin bedene yayılmasını sağlar. Bu hareket hem ruhsal hem de fizyolojik olarak rahatlatıcı etkiye sahiptir. Tasavvufta bu hareket duanın bir mühürlenmesi olarak kabul edilir. Yani dua ettikten sonra avuç içini yüze sürmek, yapılan duanın bilince ve bedene yansımasını sağlayan bir tamamlayıcı harekettir. Sen bu hareketi yaptığında gerçekten enerjisel veya ruhsal bir fark hissediyor musun? Bilinç seviyene etkisi olduğunu düşünüyor musun?